Arkadaşlar merhaba. Kardemir'in finansal sonuçları ile ilgili bir haber paylaşıldı. Bu videoda bunları size aktarmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle. Kardemir iki bin yirmi bir yılını üç nokta seksen beş milyar T L kar ile kapattı diye. Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarından biri olan Karabük Demir Çelik Fabrikaları A Ş iki bin yirmi bir yılını üç milyar sekiz yüz elli milyon T L kar ile kapattığını açıkladı. Milli ve yerli üretim enerjisiyle milli ekonomiye katkı sağlayan Kardemir'in iki bin yirmi bir yılını tarihinin en yüksek karlılığı ile tamamladığının ifade edildiği açıklamada üç milyar sekiz yüz elli milyon T L net kâra ulaşan şirketimizin bir Mart iki bin yirmi iki tarihi itibariyle de mali sonuçlarını kamuyu aydınlatma platformuna bildirdi. iki bin yirmi yılının son çeyreğinde yakalamış olduğu yükseliş ivmesini iki bin yirmi bir yılının tamamında sürdüren fabrikamız iki bin yirmi yılına oranla yüzde iki yüz seksen sekiz FAVÖK artışı sağlayarak iki bin yirmi bir yılında FAVÖK'ünü yaklaşık olarak dört nokta dokuz milyar T L'ye çıkardı. Yine bir önceki yıla oranla satış gelirlerini yüzde doksan altı artırarak on dört nokta yetmiş altı milyar T L'ye kadar yükseltti. Net nakit rakamını iki nokta yetmiş beş milyar T L seviyesine ulaştıran şirketimiz finansal gücünü artırarak doğan ve doğabilecek her türlü piyasa koşullarında yatırımcılarına güven vermeye devam etmiştir, edecektir denildi. Yani arkadaşlar artışlar çok iyi. FAVÖK yaklaşık olarak dört nokta dokuz milyar T L, iki bin yirmi yılına oranla FAVÖK'teki artış yüzde iki yüz seksen sekiz oranında olmuş. Tabii inanılmaz zamlar geliyor. Firmalar çok iyi bilançolar açıklanıyor. Dediğim gibi arkadaşlar olan fakir oluyor. Yani firmaların karları inanılmaz arttı. Peki bu pahalılık niye var? Yani madem bu kadar fazla kar ediyorsunuz veya kar edeceksiniz, niye bu kadar zam yapıyorsunuz? Daha az kar edin. Vatandaş da daha rahat, e, demir alsın, ne bileyim inşaatını yapsın. Dünya çelik piyasalarındaki ve ham madde tedariğindeki belirsizliklere rağmen mali disiplin ve verimli üretim prensibiyle çalışmalarını sürdüren fabrikanın tüm küresel sıkıntıları aşarak ekonomik yükselişinin sürdürüldüğünün kaydedildiği açıklamada istihdamda ve üretimde olduğu gibi karlılıkta da sürdürülebilir hedeflere sahip olan Kardemir, yurt içi satışlarının yanı sıra ihracat alanında da kendini kanıtlamıştır. Katma değerli ürün üretimi konusunda ürün geliştirme çalışmalarına devam eden şirketimiz, gelişen ve değişen piyasa şartlarına hızla adapte olarak uluslararası arenada mücadele etmeye başlamıştır. Yatırım süreçlerine ara vermeyen Kardemir'in hissedarlarına yönelik temettü çalışmalarına da önem verdiğine yer verilen açıklamada şu ifadeler kullanıldı.
Genel kurula sunulmak üzere Kardemir Yönetim Kurulu tarafından toplam brüt bir milyar T L olmak üzere hisse başına da sıfır nokta seksen yedi T L kar dağıtılması kararı almıştır. Genel kurulumuz tarafından kabul edilmesi durumunda özelleştirme sonrası şirketimiz tarafından Kardemir hisselerine yapılması planlanan en yüksek kar payı dağıtımı olacaktır diye de belirtilmiş arkadaşlar. Yani burada bir milyar T L tutarında bir kar payı ödemesi. Burada hisse başına da sıfır nokta seksen yedi T L kar dağıtılması kararı alınmış. Böyle bir haber arkadaşlar. Foreks Haber Merkezi'nin Kardemir ile ilgili bu haberini sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.